Hı? Tut topu. Getir topu. Getir topu bana. Ver. Getir. Ver. Ver topu. Ver topu. Atayım, ver. Ver. Getir. Aferin. Nefes Dağ Yenice karavan kampına geldik. Dağ Yenice göletinin yanındaki. Hava çok güzel. Aşağı yukarı 20-21 derece falan. Biz de aşağı doğru yürüyoruz. Daha önce de geldiğimiz bir yerde. Güzel. Çok kalabalık değil ama sanıyorum 1-2 gün sonra bir hayli kalabalık olur. Burası Bursa Nilüfer tarafında, yani Nefes Dağ Yenice'nin dağın alt tarafında aşağıda tarihi Misi köyü. Arabamızı park ettik. Karavan yukarıda, kampta. Köyün içine doğru gidiyoruz. Restore edilmiş tarihi evler var. Güzel bir yer, şirin bir yer.
Çok büyük bir yer değil. Tek tük güzel mekanlar var. Şu ileride bir çay gibi bir yer var. Etrafında çay bahçeleri var. Kafa dağıtacak bir yer yani. Burası da Bursa'nın tarihi Misi köyü. Bu da şansıyla Tülin Hanım. Bazıları yerleri restore etmişler. Bazı yerleri etmemişler. Tabi restore edilen yerler haliyle çok güzel duruyor. Burada da şurada köprü var. Bursa'ya giden köprü. Buralarda Misi Çayı'nın yanında çay bahçeleri var. Güzel bir yer. Şirin bir yer yani. Bu da Misi Çayı herhalde. Misi Çayı burası değil mi?
Herhalde.
Etrafına böyle çay bahçeleri yapmışlar. Ama otopark biraz sıkıntılı. Arkalarda bir yerlere park ediyorsunuz. Şans. Hadi 1, 2, 3. Hadi. Kendine benzetti bizi sonunda. <laughs> Hadi, hadi. Şöyle şöyle. Öyle değil bak şöyle.
Şu anda bulunduğumuz Nefes Dağ Yenice karavan kampından karavanımızdan burada park ettik. Ayrıldık. Bursa'ya doğru gideceğiz. Birkaç alışveriş yapmak için. Ormanların içinde güzel bir yerde. Yanında da Dağ Yenice göleti var. Büyük bir gölet. Bayram dolayısıyla ufak ufak dolmaya başladı. Zaten karavan kampı da aslında dolu sayılır. Burası kampın girişi. Yolun öbür tarafı da kampın tesislerinin bulunduğu yer. İşte restoranda dinlenme yerleri, mangal yerleri, sahil kısmının bulunduğu yerler. Nefes Dağ Yenice'nin yolu böyle. Toprak yol değil. Bazı yerlerde hafif sorunlar var ama hiçbir sıkıntı yok. Yani karavanda çok rahat. Koca koca karavanlar dahi gidebiliyor yani. Tepeden Bursa manzarası, şehir manzarası başladı.
Ne kadar beton olmuş.
Evet. Yeşil Bursa'nın içini beyaz beton yapmışlar. Dağlık taraflarda yeşillikler çok şükür kalabilmiş.
İnşallah böyle kalır.
Ama nispeten şehir içi de çok tamam çok çok beton ama yeşilliği bir hayli fazla. Yani öyle bir Ankara gibi değil. Sağınızı çevirip solunuzu çevirip etrafınızda sadece beton görmüyorsunuz. Yeşillik bir hayli fazla yani.
Kampa giderken tabelalar var. Navigasyon bazen özellikle Google yanlış yerlere götürüyor. Onu özellikle söyleyeyim. Tabelalara dikkat etmekte fayda var. Alakasız yerlere sokabiliyor Google. Etrafta hep bahçeler, köyler var. Meyve bahçeleri var. Buraları görünce memleketim Zonguldak aklıma geldi. Bizim oralarda hep böyle yemyeşil. Özellikle bu Nefes Dağ Yenice dağ tarafında olduğu gibi her taraf yeşillik olduğu için yeşil bizi mutlu ediyor. Kampla, karavan kampıyla, Dağ Yenice karavan kampıyla aşağısını, yani Misi köyünün aşağıda kalıyor. Yola yakın olan aşağı yukarı 10 küsür kilometre gibi, 13-14 kilometre gibi bir mesafe var. Yolda böyle. Bursa'ya gidiyorsanız Misi köyü tarafından gitmekte fayda var. Hemen yakından otobana çıkarıyor. Yani otoban gibi yola çıkarıyor.
Karavan kampı da şuradaymış.
Evet, karavan kampı da, Misi karavan kampı da sol tarafta kalıyor. Köyün içinden doğru şimdi yola çıkacağız. Ama bir sürü çok görünmeyen bariyer var. Hemzemin geçitler var.
İmza.
Bariyerdi değil mi? Yanlış söyledim değil mi?
Yalnız.
Misi çayının üzerinden geçiyoruz. Bu sağ tarafta çay bahçeleri falan var. Daha önce çekmiştim. Evet, hemen köyden çıkınca gördüğünüz gibi ana yola çıkılıyor.
Bursa istikametine buradan gitmekte fayda var. Çünkü Google diğer türlü alakasız şehir içinde ara mahallelere oraya buraya sokuyor. Sapıtıyor yani. Bu yol bizi dümdüz şehrin merkezine doğru götürüyor. Zaten bir 3-5 kilometre ileride hep böyle alışveriş merkezlerinin, alışveriş yapacak yerlerin bulunduğu güzel büyük yerler var. Alışveriş yapacağımız bölgeye aşağı yukarı işte 2-3 kilometre gibi bir şey var burada. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz <clears throat> yerler var yani. Kaldığımız karavan kampında daha Nefes Dağ Yenice'nin aşağı yukarı 1 kilometre ötesinde Devapi Doktor Doğal Yaşam Merkezi diye bir yer var. Böyle bir yer. Aslında buralar lavanta bahçesi. Tabii şu anda mevsimi olmadığı için birkaç ay sonra lavantalar başlayacak. Şuralar hep lavanta bahçeleri. Güzel bir yer yapmışlar. Böyle bir yer. Burada bitki çayları ve normal çay, kahve içeceğiniz böyle güzel bir kafesi de var. Burada lavanta ve bitkilerden yapılan bal ve sabun türü şeyler satan bir yer var. Sakin, dingin bir yer. Tülin Hanım ve Şanslı da. Şanslı aşağıda. Evet. Böyle güzel bir yer. Firar etti hemen.
Şansı sen nereye kaçtın? Nereye kaçtın öyle?
Bir sürü lavanta var. Ama tabii daha mevsimi gelmemiş. Mevsiminde çok güzel oluyor böyle. Rengarenk, mosmor oluyor. Çok güzel oluyor lavanta bahçesi. Mis gibi kokuyor.
Burada lavanta yetiştiriyorlar. Buralarda da şuralarda da çeşitli bitkiler yetiştiriyorlar. Organik bitkiler. Onlardan bir sürü şey yapmışlar anladığım kadarıyla. Bunların balları da var burada. Ben tabii bir kısmından anlamıyorum. Oo, bir sürü bitki türleri dikmişler. Kekik var, mercan köşk, zilfe otu, sivri kekik. Enteresan bir yer. Ne yapıyorsun şanslı? Bu da karavan köpeği.
Şunun ayak sesini duydu ya.
Burada bitki balları var. Gördüğünüz gibi çeşitli çam balı, çiçek balı, meşe balı, kestane balı, ılhamur balı. Bu arada ılhamur balının tadına baktım. Hatta Tülin de aldı. Çok güzel bir tadı var ılhamur balının. Ihlamur çiçeklerinden arılar zannediyorum bu balı yapıyor. Burada doğal kremler, bir takım şeyler var. Evet, yağlar var. Yağlar. Her şey doğal. Badem yağı. Evet. Burada lavanta sabunları var. Doğal sabunlar. Keçi sütü, eşek sütü. Onların katkısıyla yapılmış zannediyorum. Sabunlar var. Burada anti-aging kremleri var. Ama çoğunlukla ballar var ve bitkiler var. Çörek otu, rezene otu, bir sürü ot var. Hepsi güzel güzel paketlenmiş. Evet.
Şurada da, evet burada da pek çok bitkiler var. Papatya, altın otu, ada çayı, biberiye, karışık bitki çayı, ekinezya, hibiskus, bir sürü kantaron, hayıt tohumu, nane, ısırgan, bunlardan oluşan bitkiler var. Bunların çayını yapmak için satıyorlar. Nefes Dağ Yenice'nin karavan kampının bir de yukarı tarafı var böyle. Buraya da karavanlar için kamp alanı yapıyorlar. Bu gördüğünüz yerde elektrik panoları ve muslukları koymuşlar. Ama böyle bir tesiste geçen sene tesisin işletme müdürüne de söylemiştim. Düzelteceklerini söylemişlerdi. Elektrik panoları koyuyorlar. Yeni yapılan yer. Musluklar koyuyorlar. Bu musluklar karavan tipi musluk değil. Bunların vidalı, altı kelepçe bağlamalı tipte musluklar olması lazım. Elektrik bağlantılarında IP44 standartlarında olması lazım. Ama bu kadar masraf yapıp onu nasıl atlıyorlar? Gerçekten anlamakta zorluk çekiyorum. Bir de alanın <clears throat> karavanlar koyduğunuz zaman ister motor ister çekme karavan burada takoz koymak gerekecek. Bir tekerleğin bir tarafına. Çünkü <clears throat> düz bir eğim verilmemiş. Yani karavan alanı yaratılıyor. Bir hayli de güzel parke taşlar yapıyorlar. Bayağı bir faaliyet var. Ama maalesef dediğim gibi muslukların bu şekilde olmaması, vidalı musluk olması lazım. Ve elektrik panolarının da bağlantıların, prizlerinin IP44 standardında olması lazım. Karavan tipi olması lazım. Hepsi yapılmış ama onlar atlanmış. Bu da küçük bir eleştiri. Çok güzel bir doğası var. Böyle bir yerde bunu düşünmüş olmaları, ek karavan alanları yapmaları da güzel. Ama tabii bu kadar masrafa bu eksikliği nasıl atlıyorlar? Dediğim gibi anlamakta zorluk çekiyorum.
Akşam 7:20 gibi şu anda yavaş yavaş Dağ Yenice'de gün batımı başladı. Bizim bulunduğumuz yerde burada göle bakan tarafta. Yarından itibaren daha da dolacağını düşünüyorum buranın. Doğası müthiş ama. Bursa'nın nemi çok meşhurdur. Yani özellikle sıcak havalarda çok nemli olur ama burada çok nem olmuyor. Gayet güzel bir havası var. Tabii dağ havası. Değerli dostlar merhaba. Bir videonun daha sonuna geldik. Biraz nefes alalım diye Nefes Dağ Yenice karavan kampındaydık. Bu vesileyle hepinize sağlıklı, güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Esenlikle kalın.